Çek Erkan Bey.
Arkadaşlarımız Batman'dan gelmiş. İşe ehlini verin. Evet.
Metrajı söyle amca, metrajı söyle.
Kuyunun derinliği ne kadardı?
200 metre, 210 metre.
Allah'ın izniyle kurtuldu.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Bir amcamız da konuşsun, onun sevincini paylaşsın.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Sizden de hayrınızı görün inşallah.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden abi. Maşallah.
Teşekkür ederiz.
Batman'dan geldik abi, kısa bir süre içerisinde sıkışan dalgıç pompayı kurtardık. Çoğu kuyucular gelmişti, çıkartamamışlardı, mahvetmişlerdi, ipi kopartmışlardı, kabloyu kesmişlerdi.
İşe ehlini vereceksin.
Aynen abi. Biz Batman'dan geldik buraya. Kısa bir süre içerisinde kısıtlı imkanlarla bir çıkarttık bunu abi. Sahibine hayırlı olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
Başka yapar mı?
Yani bunu çekeceğiz abi. Hadi bu tarafa getir.
Tamam. Bu işi yok ama aynı buraya
Ha.
Amca sonlandırabilirsin. Ortaya bas, sonlandır.
Fotoğraf da çekinelim. Fotoğraf da olmaz öyle.
Şunu.
Tamam, çekineceğiz, çekineceğiz.